Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ne yaptık? Bugün kanalımızda çok güzel bir helva buladık. Bu helva peynirli bir helva. Peynirli sütlü un helvası yaptık arkadaşlar. Harika oldu, enfes oldu arkadaşlar. Bu helvanın yapımını öğrenmek istiyorsanız sevgili arkadaşlar, şöyle çok güzel fıstıklı fıstıklı ve eriyen peynirle çok güzel bir helva oldu. Bunun yapımını öğrenmek istiyorsanız kanalıma gelin arkadaşlar. Kanalımda bu helvanın yapımı var. Kıyır kıyır bir helva oldu. Beraber yapalım arkadaşlar. Siz de bakın, görün. Evet, çok mutlu oldum. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın, güzelliklerle kalın. Helvamın yapılışında görüşelim arkadaşlar. Enfes oldu. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? Bugün güzel bir peynirli helva yapıyorum. Peyniri çok fazla koymayacağım. Normal seviyede. Ve bunun yapılışını size gösteriyorum şu anda. Başlamıştım. Dedim bari çekeyim. Sevgili arkadaşlar, bir su bardağı yağ koyduk. Tam altı şöyle. Biraz geri alalım. Tam görünsün. Bir su bardağı yağ koyduk helvamıza. 1,5 su bardağı da un koyduk arkadaşlar. Bunun üzerine sonradan fıstık ilave edeceğim. Benimdeki fıstıklar kavrulmuş olduğu için arkadaşlar peynirli helvamızı yapıyoruz arkadaşlar. Sürekli ben helva yaparken böyle kaşık değiştiririm. Bu yumuşuyor sıcakta. O yüzden tahta kaşık. Kaşık değiştirmek iyi olur. Evet arkadaşlar, helvamızın unumuzu 1,5 su bardağı unu, 1 su bardağı yağla. Tereyağı koymadım arkadaşlar. Aslında yarım bardak da tereyağı olsaydı iyi olurdu. Yani bir su bardağının yarısı tereyağı olsaydı. Yahut da iki kaşık da tereyağı olsa iyiydi ama ben koymadım. Çünkü ben peynirli yapacağım arkadaşlar. Peynirimiz de şu peynirden. Evde tuzsuz peynirler var ama hepsini tuzlamış eşim. Bu peynirden peynirimiz de. Şimdi arkadaşlar size değişik bir helva yapıyorum. Çok değişik, peynirli ve unlu. Un helvası, peynirli un helvası yapıyorum. İmrikle de yapabilirsiniz bunun aynısını.
Arkadaşlar ama biz unla yapıyoruz. Peynirlerimizi bir yandan da şöyle ne kadar yani bütçenize şeyse şöyle küçük küçük de tel tel böyle ayırıyoruz arada bir. Evet. Altını birden açmıyoruz. Şu ayar kısıklıkta. Hatta bazen daha kısıyorum arkadaşlar. Çünkü yanık kokusu helva için yani iyi bir şey olmuyor. Feci bir şey oluyor. Yani bütün emek şey oluyor. Çöp oluyor. O yüzden bu un helvasını arkadaşlar, yabancı arkadaşlar için un. Arkadaşlar un. Evet, 1,5 bardak un koyduk. Yabancı arkadaşlar için söylüyorum. Ve yağ. Sıvı yağ koydum. Tereyağı da koyarsanız helvanız daha lezzetli olur ama ben tereyağı kullanmıyorum. Ağır olmasın diye. Ve peynir. Şöyle peynir arkadaşlar. Az yapıyorum. Şeker koyacağız arkadaşlar. Bir bardak da şeker, süt koyacağız. Arkadaşlar sütü de yeterince koyacağız. Sütü de mikrodalgada ısıttım. Sevgili arkadaşlar, ben bu şekilde dolaba koyuyorum sütleri. Hiç eşkimiyor. Süt koyacağım. Mikrodalgada ısıttım onu. İyi oluyor. Böyle bunlar da çok iyi oluyor arkadaş süt. Arkadaşlar. Yani aşağıda eşkiyor süt. Ama şeyde buzlukta eşkimiyor. Böyle koyup donduruyorum. Evet. Güzelce yağını biraz dokunduruyoruz. Topak kalmasın diye. Helvanın yağı biraz bol olursa güzel oluyor. Kızarmaya başladı yandan yandan. Alıyor. Arkadaşlar size çok değişik bir teknikle kolay bir şekilde. Arkadaşlar helvanın şurubunu pişirirseniz tatlı güzel olur. Ama şimdi biz helvanın şurubunu pişirmeden bu şekilde güzel bir şey yapacağız. Tadını ben ayarlayacağım. Sizler nasıl istiyorsanız öyle yapın. Bir bardak koyabilirim. Fazla gelirse koymayacağım arkadaşlar. Tadını biz kendimize göre ayarlayacağız.
Evet, şu anda helvayı kavuruyorum. Sevgili arkadaşlar. Evet. Peynirimizi tel tel de bir yandan yapalım. Hem kavuralım hem de peynirimizi şöyle tel tel. Daha önce bir aniden karar verdim. Canlıdaydım, çıktım. Aniden karar verdim arkadaşlar. Yani bu tel tel peynirden olur. Tuzsuz olan her peynirden yapabilirsiniz. Şöyle biraz kısık ateş istiyor şu an. Kolunuz yorulursa ateşi kısın. Şöyle iyice unu güzelce kavuruyoruz. Fırında da balık pişiyor. Bakalım. Güzel balık kızartıyor. İstavriti kızartıyorum arkadaşlar fırında da. Bir yandan da çayımız oluyor. Çayımız oldu. Çayı atmadık. Altını bir kapatayım ben 2 dakika. Çayımı demleyeyim. Arkadaşlar, hiç riske girmeyeceksiniz helva yaparken. Neden? Riske girmeyeceksiniz. Çayı atmayı unutmuşum. Riske girmeyin dememin sebebi 1, 2, 3 yeter. Az daha koyayım ya. Riske girmeyin arkadaşlar, çünkü altını kapattım bak. İşimi görüp ondan sonra da geri açacağım. Şöyle çayın altını bir demleyeyim, kısayım. Çayımız, balığımız şey yapıyor. Evet, bu çay bize yeter. Yarım çay bize yetiyor. Suyunu koyalım, altını kısalım yavaş yavaş. Evet. Arkadaşlar, bu şekilde çayımızı da demledik. Altını kısalım. Ağır ağır olsun. Altını kısıyoruz tekrar. Arkadaşlar, çünkü un kıvamına gelmeye başlayınca birden alır. Şöyle kısıyoruz. Şöyle. Şöyle bir bardak da şeker aldık. Az tüketeceğim, çok fazla abartmadan. Bak, yumuşadı iyice. Güzelce kızarıyor. Artık şöyle.
Arkadaşlar bu şekilde kızartıyor. Sırayla koyacağız. Kos. Çok tatlı olur, güzel olur. Evet, şimdi arkadaşlar artık bunu koymaya başlayacağız. Şöyle şöyle ilave ediyoruz. Peynirimizi ilave ediyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Peynir bütçenize göre davranın. Yani az çok bir şey fark etmez. Ben bu kadar ilave edeceğim. Bu peynir eriyen peynir. Şu şekilde. Tereyağı vazifesi de görüyor. Arkadaşlar peynir. Bir tane koyalım. Madem yaptık güzel olsun. Bir şey koyalım. Bu şekilde peynirimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet, bitirdik. Peyniri güzelce içinde eritiyoruz. Eriyor zaten. Arkadaşlar şu şekilde peynirle de biraz kavuruyoruz. Bakın eridi. Güzelce peyniri derimiz içerisinde iyice. Evet. İyice kısalım altını. Al. Arkadaşlar peyniri ilave ettikten sonra peyniri iyi didikleyin. Benim gibi aceleye getirmeyin. Daha hızlandık. Peynir çabuk kızaran bir şey. Hızlandık. Evet, şimdi üzerine şekerini koyuyoruz. Şöyle bir tane koydum şeker. Şeker ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu böyle. Evet, şekerini koyduktan sonra çok güzel bir helva halini alacak. Şekeri bir kavuralım. Arkadaşlar şu şekilde. Evet. Peynirli helvamızı bu şekilde. Arkadaşlar her aşamasını gösterdim size. 16 dakika olmuş. Her aşamasını aşama aşama size gösterdim. Av, av. Hemen şurada.
Şeker, o enfes olmuş tadı arkadaşlar. Şekerle böyle enfes olmuş. Yemin ederim ufum ufum oluyor, olmuş. Arkadaşlar gerçekten enfes olmuş. Ve arkadaşlar bakayım. Aslında sütsüz hiç yememiştim. Aslında süt ilave etmekten vazgeçsem mi ne? Gerçekten sütsüz çok enfes bir tadı olmuş. Bir kenarda az bir süt ilavesi yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu şekilde çok güzel, lezzetli olmuş. Ufum ufum olmuş. Bir kenarda az bir şey süt ilavesi bir yapayım. Heh, bakayım bir. Şunu da. Bu tat mı güzel? Böyle şu şekildeki altını söndürdüm. Sütlü tadı mı güzel? Bakacağım. Hangisi daha güzelse size söyleyeceğim arkadaşlar. Sütü ilave edeceğim. Etmeden önce şuna süt ilave edelim. Bakalım hangi tadı güzel. Şu şekilde sütü ilave ettik. Karıştırıyorum. Bakalım sütlü tadı mı daha güzel? Arkadaşlar bence iki tadı da daha güzel olur diye düşünüyorum. Bakayım. Muhteşem. Biz sütü ilave edelim. Ama bu şekilde de yerseniz özellikle size gösterdim. Muhteşem arkadaşlar. Gerçekten. Bu şekilde ama süt ilave edeceğim. Bu şekilde. Muhteşem güzel. Yani arkadaşlar anlatamam. Peynirli helvamızı sütünü de koyduk. Yani her türlü güzel. O şekilde de tüketebilirsiniz. Özellikle yaptım size. Sütümüzü de koyduk. Şöyle. Ve balığımız da kızardı. Bunu kapatalım. Yavaş yavaş sütünü emdiriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, yemin ederim. Yani deneyin, yapın. O kadar güzel anlatamam. Muhteşem bir lezzet oldu. Peynirle helvanın. Çok güzel oldu. Yapıp deneyin.
Yani çok güzel oldu gerçekten. Yavaş yavaş sütü ekliyoruz. Altını yakalım. Şöyle kısayım altını. Altını da yakmamışız. Ama çekiyor. Bakayım yandı mı? Evet, şimdi yandı. Muhteşem güzel bir helva arkadaşlar. Peynirli. Tereyağı koymasanız bile olur yani. Peynir çünkü yağlı o peynir olduğu için. Çok enfes oldu gerçekten. Harika oldu. Sütü de ilave edince daha güzel oldu. Ama öbür türlü de harika olur arkadaşlar. Ufum ufum yemek istiyorsanız, çok ufum seviyorsanız öbür türlü yapın. Ama bu şekilde bu da çok güzel olacak. Bu da ufum ufum olacak. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle şöyle helvamız, peynirli helvamız. Şimdi ben bunu servisine geçeceğim arkadaşlar. Muhteşem güzel helva, peynirli helvamız. Çok harika oldu gerçekten. İki türlü yapabilirsiniz. Sütlü de, sütsüz de. Evet, şöyle. Şimdi bunun içerisine fıstık koyacağım arkadaşlar. Koymasanız da olur yani, peynirli olduğu için. Çok güzel bir helva oldu arkadaşlar. Ve yavaş yavaş suyunu çektirdik. Artık altını kapatıyorum. Şu şekilde helvamız tamamdır arkadaşlar. Harika oldu gerçekten. Rengi de altın sarısı. Süt koyduğumuz için rengi açıldı. Güzel kavurduk arkadaşlar. Emin olun buna. Süt koyduğumuz için, peynir koyduğumuz için rengi biraz beyaz oldu. İsterseniz biraz daha kavurmak isterseniz kavurun ama bence bu ayar çok güzel. Arkadaşlar bu ayar harika. Şimdi ben bunu güzelce bir servis yapayım. Serviste görüşürüz. Fıstığını atayım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Çiçeğimizi şöyle koyalım. Şu şekilde bu damak çatlatan güzel helvayı arkadaşlar, peynirli helvayı sizler de yapın.
Bu şekilde. Sizler de yapın. Evet arkadaşlar, bunun yapımını öğrenmek istiyorsanız kanalıma gelip bakın. Bu helvayı sizler de yapın. Görüşürüz arkadaşlar. Evet. Şöyle yanımızda da meyvemiz de var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah vatanımızı, milletimizi, polisimizi, askerimizi korusun arkadaşlar. Kurban olduğum Allah devletimizi korusun, baki kılsın, cumhuriyetimizi baki kılsın. Kurban olduğum Rabbim bütün askerlerimizi korusun. Şu anda onların dua ihtiyacı var. Rabbim hepsini korusun, kollasın. Ya Rabbi hepsine güzellikler versin, güzellikler ihsan eylesin. Gerçekten şu anda bu şekilde onların dualarımıza ihtiyacı var. Hepiniz dua edersiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. Rabbim bütün vatanımız, vatan evlatlarına sağlık versin. Ülkemize bolluk versin, bereketlik versin, iyilik versin, güzellik versin. Herkesi korusun. Kanalımı da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada hepinizi seviyorum. <laughs> Yeni vloglarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın. Görüşürüz. Ay, şunu şöyle takayım. <laughs>